Cumhuriyet Halk Partisi'nde Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı Grup Başkanı Özgür Özel ve eski parti meclis üyesi Örsan Öymen'in genel başkanlık mücadelesi vereceği 38. olan kurultayı 4-5 Kasım tarihlerinde Ankara Spor Salonu'nda gerçekleşecek. Özgür Özel Büyük Kurultay öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Özel ziyarette İl Başkanı Bülent Sarı ve kurultay delegeleriyle buluşarak destek istedi. Özel'i parti binasında Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı ve yönetimi karşıladı. Programa Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Harun Özgür Yıldızlı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Eski Başkan Vekili Haydar Akar, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Eski Milletvekili Hikmet Erenkaya, ilçe başkanları, eski il başkanları ve partililer katıldı. Programda ilk olarak konuşan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı, hedefimiz büyükşehir almak ifadelerini kullandı.
Bizim kurultaydan sonra en büyük hedefimiz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni almaktır arkadaşlar.
Delegelerle bir araya gelmeden önce basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan ve Genel Başkan Adayı Özgür Özel, hep birlikte örgütü ve partiyi ayağa kaldıracağız. Cumhuriyet Halk Partisi değişince iktidar da değişecek ifadelerine yer verdi.
Bundan sonra ilçe başkanlarımız yönetimleriyle geldiğinde bir partilimiz belediye meclis üyesi adaylığı için, belediye adaylığı için, milletvekili adaylığı için, ziyaret için geldiğinde, il başkanlarımız Ankara'ya geldiğinde il başkanlarına ve ilçe başkanlarına tahsis edilecek odalarda emirlerindeki sekreteryayla oturacakları, çalışacakları, bilgisayarlarının yazıcısının olduğu ve kimle görüşeceklerse il başkanım, genel başkan yardımcımız müsait, sekreteriyle konuştum, çıkabilirsiniz deyip kendilerine eşlik edilerek, hak ettikleri gibi ağırlanarak, koridorlarda bekletilmeden, duvar diplerinde yorgunluktan yere çökmeden o partinin gerçek evlatları, gerçek sahipleri olarak o partide oturacaklar, çalışacaklar, o partiyi o Ankara'dakiler kadar sahiplenecekler. Örgüte sahip çıkacağız. Madden ve manen sahip çıkacağız. Hep birlikte bu örgütü, bu partiyi ayağa kaldıracağız. Cumhuriyet Halk Partisi değişecek, ardından göreceksiniz iktidar değişecek, iktidar değişecek.